Bazıları efendim büyük diye tanıdığınız adamlar bunlar. İsimlerini söylemeyeceğim. Allah biliyor, ben ne yapayım söyleyeyim. Efendim biz öyle bir mertebeye geldik ki hakla bir olduk. Bize namaz, niyaz hiçbir şey kalmadı derler. Böyle makam dünyada yoktur o. Ben uçuyorum. Ben efendim buradayken Erzurum'a gittim. Bilmem ne ettim. Görürsünüz herifi geziyor. Namaz kılıyor musun? Yok. Yok. Zikretmeyen kuş bile uçamaz o. Kanadı olduğu halde. Böyle şey yoktur. Ben her işi bitirdim. Namaz artık kalktı. Ben halkı, hak ile beraber oldum. Ben bir, bir uçtum yani. Öyle iş yok. Anca namaz ne zaman sakıt olur insanda? Mezara kafanı soktukları zaman. Bunun şakası makası yoktur. Şeriat hükümlerinde çizilen yoldan ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emrinden çıktı mı ne böyle evliya olur, buna zımbırtı derler. Zat-ı sungur evliyası derler. Öyle şey yok. Onun için tenceremizden yemek yemek için acele yok oğlum. Karavana değil bu. Acele edersen elin siyahlanır, tenceredeki sıcak şey ağzını yakar o kadar. Musa da ateş gördüler biliyorsunuz. Ama o ateş değildi, nurdu o. Bazısı gece ne karanlık der. Bu lakırdıya uyar da onun için. Gence, geceyi zenci gibi görme oğlum, zenci gibi görme. Gece huridir, huri. Hani cennette huri var ya, aha odur huri gece. Kıymetini bil gece. Elini de duadan ayırma. Kabul edilmiş, edilsin edilmesin, bundan hiç uğraşma. Dua muhakkak bir şey istemek değildir. Ya Rabbi her şey sana aittir. Sen istersen yaparsın, istersen yapmazsın demektir. Bunu duayı. Ha, para lazım. Ha bir, bu cuma namazına gideyim de dua et. Yok o dua değil. Ona hayvan duası derler. Kuyruk sallamak.
Hatta gözünden yaş eksik olmasın oğlum. Yediğin ekmek bile senin göz gözünden gelecek yaşa mani olursa onu da yeme. Bu lakırdıları bulamazsın. İçine sok, yoğun. Sokaktan aldığın çiğ eti yemezsin. Lahanayı da yemezsin. Piştikten sonra. Aha bunları kafana koy, gönlün onu pişirir sana. Bir gün ha, Hoca Efendi böyle söyledi der. Efendim falan filozof böyle söyledi. Filozof diye bir şey yoktur. Filozof düşüncesiyle kendini yiyen heriftir. Filozof dedikleri şey kendi düşüncesiyle kendini yiyen adam. Şöyle olduğunda böyle çıkacaktı. Kara göz oyunu. Ne kadar zeka, ne kadar bilgi, nice anlatış vardır ki yolcuya haramı kesilir. Kur'an-ı Kerim'de bir Beyt-i Ma'mur diye bir ayeti kerime vardır. Hafız Efendi Beyt-i Ma'mur hangi surede hatırında mı oğlum? Beyt-i Ma'mur diye bir kelime geçer. Mamur beyt, ev demek. Beyt-i Ma'mur. İmar, mimar hep oradan gelir. Beyt-i Ma'mur, Kabe'nin tam hizasına, Kabe burada mı? Tam hizasında ve gökte bulunan meleklerin kıblesi olan bir mabettir Beyt-i Mamur. Ha bu Beyt-i Mamur'u biraz araştır bakalım nedir? O Beyt-i Mamur'da insan oğlum. Vücuduna bir bak oğlum. Ha şöyle bir bak. Sen bakıyorsun tırnağın büyüdü mü? Yahut sivilce var da koparayım mı? Onun için bakıyorsun. Başka türlü bak cildine. Vücuduna bak. Bu cüzüler, bu parçacıklar nereden toplanıp geldi? Kimisi suya, kimisi toprağa, kimisi yele, kimisi ateşe mensup. Kimisi ağaçtan gelmiş. Kimisi feşten, kimisi güzel, kimisi çirkin. Bu etin içindeki. Buradan yavaş yavaş bağırsaklarına git de bak ne çirkinlikler var. Karlı havada, fırtınada bir hana konaklayan çeşit insanlar yan yana sığınırlar bilirsin değil mi? Doldu mu şeye, hatta düşmanın bile olsun dışarıda fırtına var, sığındın ha. Fırtına kar geçti mi hepsi bir tarafa dağılır ya. Ha. Fırtına korkusundan bu hana girmişler. Hepsi geldiği yere dönmeye kaçar değil mi? Dönmeye savaşır.
Bu hanlar şimdi yok. Garipler vardır bilirsiniz. Eskiden çoktu. Bunlara ziyafet çekmeye Cenab-ı çok iyi dikkat edin ha bu kelimeye. Allah garibe ziyafet çekmeyi köylülere vermiştir, köylülere. Yoksul doyurmak da köylülere verilmiştir. Göster bana bir yoksul doyuran. Ve Beytül Ma'mur, aha Beytül Ma'mur. Köylülere vermiştir. Köye gidersin zavallı adam bir ayran korur, ekmek korur. Şunu yapar, bunu yapar, seni ağızlar gider. Şehre geldiğin zaman nasılsın diyeyim, merhaba Hasan ağa falan. Evine hiç götürenleriniz olmuş mudur? Hayır değil. Niye götürmedin? Sahabetsizliğinden mi? Edepsizliğinden mi? Hayır. Allah müsaade etmiyor. Köylüye vermiştir o rütbeyi. Cenab-ı Peygamber bir hadis şey, her pay eden cehennemdedir diyor. Pay pay. Aa yarım ekmek senin, yarım ekmek benim. Pay. Cehennemdedir o. Bunu anlamak için çok uğraşmak lazım. Hadis bu. Ama Allah için pay değil ha. Kendin için pay. Onun için eski İslamlar oğlum, benim zamanımda küçüklüğümde bir kaptan yemek yerdik. Ha bu hadisten korktukları için baba. Herkes kaşığını alır, aynı kaptan yemek yer. Ama hepsi temizdi. Her pay eden cehennemdedir der Cenab-ı Peygamber. Aha senin, aha benim, aha dedim. Allah için başka. Onun için rızıklar bilmem neleri. Efendim şimdi bir kaptan mı yemek yiyelim? Yok efendim, geri dönemezsin oğlum. Yere düşen yağmur bir müddet geçecek ki ondan sonra tekrar buhar olsun da bak şey olsun.
Yağmur olsun. Yere düşen dereden nehre, tey denize gidecek, denizden çıkacak yukarı. Sen zannediyorsun ki derelerden de sıcakta buhar çıkıyor havaya. Aa, gök denizden gelmeyen buhardan bulut yapmaz. Efendim falan meteoroloji profesörü dedi. Ben de gök profesörüyüm oğlum. Ayet var bunun hakkında. Her yere düşen damla denize müncer olmadıktan sonra tekrar bulut olmaz. O halde yaşlılara hürmet sünnettir. Aha o sünneti kaybettik, yaşlılara hürmet edersek o pay hikayesinden de kurtuluruz. Bu asırda, bu, bu yaşadığımız asırda ya, <coughs> yaşlılara iki yerde hürmet ediyorlar, başka yok. Ne o? Yıkık köprü varsa ilk defa onu sürüyorlar, sen geç diyorlar. Tecrübe hayvanı gibi. Yemeğe oturduğun zaman yemek sıcaksa ilk defa ona tattırıyorlar dili ya. Artık kötülüğü düşün. Açığı bu. Gizlisini sen düşün.